Bu videoda sizinle birlikte gençlerin en iyi sabah rutinini deneyeceğiz. Umarım izlerken keyif alırsınız. Keyifli seyirler. İlk önce Google'da minik bir araştırma yapmaya karar verdim ve Google'a gençlerin en iyi sabah rutini yazdım. Fakat bu konu dışında her şey çıktı. Gerçekten bu konuyla ilgili hiçbir şey bulamadım. Öylesine bir siteye girdim ve kocaman bir rutin çıktı. Sonrasında Pinterest'e girmeye karar verdim. Pinterest'te de yine Türklerin yazdığı bu tür şeyleri bulamadım. Bu yüzden İngilizce aratmaya karar verdim ve bunun ile ilgili birçok şey çıktı karşıma.
Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen.
Herkese merhaba, nasılsınız? Günleriniz nasıl gidiyor? Bugün farklı bir video içeriği çekiyorum. Bugün gençlerin en iyi sabah rutinini deneyeceğiz. Bu video için gerçekten çok heyecanlıyım. Pinterest'te bulduğum planları birleştirerek kendime en uygun sabah rutinini oluşturdum. İşte burada da bazı maddelerini görüyorsunuz. Zamanında uyanmak, yüzünü yıka, dişlerini fırçala, okul kıyafetlerini giy, saçını yap, takı tak, bakım yap, yatağını topla gibi. Fakat şunu söylemeliyim ki normal okula gitmeden önceki sabah rutinimle neredeyse birebir aynı oldu. Normalde ben 7.30'da uyanıyorum. 8'de benim servisim geliyor. Ama bugün video çekeceğim için 7.20'de uyanayım dedim. 10 dakika erken uyanayım dedim. Fakat yetişmedi. Yani çok alelacele oldu. Bu yüzden bir sonraki videomda daha erken kalkacağım. Şu ana kadar yaptıklarımdan bahsedeyim. Alarmım çaldı, uyandım ve birazcık telefona baktım. Her zaman telefona bakmıyorum. Bazenleri bakıyorum. Sonrasında perdemi açıyorum ve elimi yüzümü yıkamaya banyoya gidiyorum. Ondan sonrasında çantamı hazırlıyorum. Genelde akşamdan masam dağınık oluyor. Ben de eve gelince toplarım diyorum ve masamı öyle bırakıyorum. Sadece masamdan ihtiyacım olan çantama koymam gereken şeyleri alıyorum. Ardından çantamı hazırlamaya başlıyorum. Maalesef ki her gün yatağımı toplayamıyorum ama sağ olsun annem topluyor. Fakat bu videoda tabii ki de topladım.
Ardından hemen üstümü değiştiriyorum ve çıkardığım kıyafetleri katlıyorum. Maalesef ki bunu da her zaman yaptığım söylenemez. Ama genelde ben şöyle yapıyorum. Sabah hızlı hızlı hazırlanmam gerektiği için eve geldiğimde odamı topluyorum. Veya annem benim için toplamış oluyor. Genelde annem benim için toplamış oluyor. Sonrasında bu arada kahvaltıya geçiyorum. Şu an asla yapmadığım, rutinimde olmayan kahveyi yapıyorum. Videoda güzel gözüksün diye yaptım. Ardından fındık ezmeli ekmek yemeye geçiyorum. Bu arada bu fındık ezmesi kahve dünyasının ve mükemmel bir şey.
Allah'ım sana şükürler olsun. Şu düşseydi üstüm hep şey olacaktı. Fındık ezmesi.
Burada üstüm fındık ezmesi olacaktı diye korkuyorum ama üstüme saplanabilirdi. Ne kadar bir kahvaltı bıçağı olsa da olabilirdi. Bu arada kahvemi de unutmuşum. Sonrasında aklıma geliyor. Kahvaltım bitince aklıma geldi. Neyse koydum. Hepsini bitiremedim kahvemin. Sonrasında odama geçtim.
7 dakikaya evden çıkmam gerekiyor.
Pandora'mı taktım, dişlerimi fırçaladım ve son dakikada bakım da yaptım. Hadi o da olsun dedim. Aslında bu da tam olarak bir bakım sayılmaz. Sadece CeraVe'nin bir yüz jelini sürdüm. Fakat hani 1-2 dakikam kalmıştı ve geçip de aynanın karşısında ayrıntılı bir bakım yapamazdım. Saçlarımı taradım ardından ve montumu giyip dışarı çıkıyorum. Gerçekten çok eğlenceli bir videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha ne tür videolar isterseniz bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Bence çok eğlenceliydi bu video ya. Siz neler düşünüyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım Zülal Karahan. Görüşürüz.